Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Kendi yaşadığım, hayalen bir seyahat yaptığım, aslında bu başkalarının sanki astral seyahat da böyle yapılırmış gibi anlatımlar var sosyal medyada. Ben bir yaşanmışlığımı anlatayım da sonra Bediüzzaman Hazretlerinin Risale-i Nur'da söylemek istediği yere geleceğim inşallah. Ben bundan 40 sene evvel kadar ilk hacımda Mehmet Zahid Kotku Hazretlerinden ders almış ve tarikat-ı âliyeye girmiştim. Bilindiği üzere tarikatta Rabıta-i Şerif ve Rabıta-i Mevt gibi güzel haller vardır. Yani tefekkür. Dersimizden önce, virdimizden, zikrimizden önce bu tefekkür yapılır bir derviş tarafından. O vakitler dervişliğe girmiş, günlük derslerimi yapıyordum. Bu dersleri hemen hemen bütün tarikat ehli bilirler. Bu bir tefekkürdür. Namaz seccadesinin üzerinde oturursun, tevbe istiğfarını yaparsın, Allah adını zikredersin, salavat-ı şerif ve aynı zamanda Allah Resulü'nün huzurunda imiş gibi, mürşidinin huzurunda imiş gibi diz çöküp rabıta yapar, tefekkür eylersin. Onları görüyor gibi, onların huzurunda adeta oturuyormuş gibi tefekkür eder. Kalbini bir tas gibi tutup onların mübarek kalbinden önce arş-ı âlâdan Allah Resulü'nün kalbine, o mübarek Resulullah Efendimizin kalbinden mürşidinin kalbine, daha sonra havuz gibi tuttuğun kendi kalbine o füyüzattan aktığını düşünür. Böylelikle kalbindeki kirleri, pasları, kötü düşünceleri, kararmışlıkları, günahları temizlemek üzere bir dervişane bu tefekkürde bulunulur. Bunu ehli tarik bilirler. Evet, bir zamanlar bunu ben de yapardım ve bu tefekkür çok güzel olurdu. Manevi huzur kazanılırdı. Şimdi biraz sonra anlatacağım şey bu tefekkürün ne kadar güzel şeyler elde edildiğini, manevi kazançlar elde edildiğini kısacık da olsa, azıcık da olsa siz de anlayacaksınız. Evet, ben o dönemlerde bu tefekküre bir alışkanlığım vardı. Bir huzur içinde bu tefekkürü yaptıktan sonra zikirlerimi çekerdim.
Şimdi burayı kapattım, bunu anlatmayı. Şimdi şuraya geçeyim. Ben Almanya'dayım bilindiği üzere ve her yıl İzmir'de bulunan annemi ziyarete giderdim tatillerde. Ve evet, bu tatillerde annemin komşusu olan bir hanım vardı. Bunlara da her sene İstanbul'dan Hacı Anne dedikleri, o da bir mürşid-i kamilden ders almış ve hanımlar taifesine her sene İzmir'e gelip zikir çektiriyor, onlara rabıtayı öğretiyordu. Tabii benim de o vakitler ehli tarik olduğumu bilen annemin komşusu beni davet ederdi ve tanışmıştım onlarla, güzel bir dostluğum olmuştu. Birkaç gün de olsa Almanya tatilinde İzmir'e vardığımda bunları özlerdim. Onların zikirlerine, sohbetlerine katılır ve beraber namaz kılardık. Evet, yine bir yıl böyle bir şey oldu. Beni davet ettiler. Hacı annenin nezaretinde hanımlar, mahallenin hanımları toplanmış, zikir çekmiş, tefekkür etmiş, rabıta yapmıştık. Ardından öğlen vakti gelmiş ve öğlen namazı kılıyorduk. O evin gelininin görümcesi diyelim, yani eşinin kız kardeşi meczuplardandı. Tanınmış bir meczuptu. Kendisi orta yaşlı, yani o kadar meczuptu ki kabristanlarda dolaşır, Allah aşkıyla gözü hiçbir şeyi görmezmiş. Orada tanıdım o kadını. Annesi de hakeza öyleydi. Öğlen namazına durmuştuk ve hepimiz seccadelerin üzerinde tam tekbir getireceğim zaman bu meczup dedikleri hanım önümde bir kaba bir döşek üzerine çıkmış, saf bir vaziyette namaza durmuştu. İşte ben de meczupların halinden anlayan birisi değildim. Ben belki de hiçbir şey değildim. Belki tarikat yolunda hiç de ilerlememiştim, hamdım. Kalbime geldi ki hani böyle kusur aramak gibi değil de fıkhi meseleleri öğreniyor, çok kitap okuduğum zamanlardı. Kalbimden dedim ki ya bu kadın yumuşak bir döşek üzerinde namaza durdu. Hanefi mezhebinde insanın alnının değeceği yer sert olmalı dedi, kalbim dedi, dilim değil. Ben hemen dedim ki onun bir mürşidi var, mürşidinin hacı annesi, halifesi var. Onlar varken bana ne? O muhakkak mürşitlerinden her şeyi öğrenmiştir. Beni ilgilendirmez dedim. Bir derviş haliyle hemen kalbimi susturdum. Karışma sen dedim ve namazımı kıldım.
Sonra namazın arkasından bu kardeşimiz, yatağın üzerinde namazı duran kardeşimiz geldi, benim elime sarıldı. Ver elini öpeyim, sen ne mübareksin dedi. Ben şaşırdım. Ne oluyor kardeşim demeye kalmadan, sen dedi kalbinden beni irşad ettin. Dedin ki yumuşak döşekte namaz kılınmaz. İşte ben o anda artık kendimi bıraktım. Ağlıyorum, ağlıyorum, ağlıyorum. Ben nasıl bir kişiyim? Onun kusurunu gördüm ve o kalplerdeki ilmi okuyor. Ben sadece bir kusur bulmuştum. O ise benim kalbimi okumuştu. Halbuki o kadar ileri mertebedeydi ki benim elime sarılıyor, arka tarafıma geçiyor, önüne geçemem diyordu. O andan itibaren, o şeyden itibaren bambaşka bir hale girdim. Kendimin ne kadar kusurlu ve eksik olduğumu anladım. Daha sonra bir hafta sonra biz artık tatilimiz bitmiş, Almanya'ya dönmüştük. Fakat bu kadının kalp gözünün açık oluşu ve benim kalbimdeki bu sesi işitmesi çok duygulandırmış, unutamamıştım. Onlar daha İstanbul'a dönmeyeceklerdi. Ben artık, onlar birkaç hafta daha İzmir'de kalacaklardı. Onların zikir yaptığı saati de biliyordum artık. Kendi kendime Almanya'dayım, şöyle düşündüm. Ben dedim, manen saat 1 diyelim öğlen namazı, seccademi serdim, Almanya'daki evimde odama serdim, namazımı kıldım. Şimdi dedim bunlar İzmir'de tekrar tefekkür edecekler, namaz kılacaklar, ardından zikir çekecekler dedim. Onların o manevi atmosferine, onların o cemaatine hayalen olsun gideyim dedim. Ve orada gözümü yumdum. O saatte tefekkür etmeye başladım. Tam bir saat öyle onların meclisindeymişim gibi tefekkür ettim. Kendi kendime sanki böyle huzur buldum. Onların yanındaymış gibi hissettim. Gerçekten bir dervişlerin iç alemine doğan bir feyz, bir cereyan hissettim. Daha sonra tabii ki bu halimi bıraktım ve her cuma onların o manevi şeylerine katılmak istedim. Aradan birkaç ay geçti. Birkaç ay geçti. Biz mecburen yine Türkiye'ye izine gitmek durumu hasıl oldu ve yine Türkiye'ye gittik.
Tabii annemin evine gidiyoruz yine. Anneme misafir oluyoruz. Kapıyı açtı annem, selam verdik. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Annem bana sarıldı. Aman Hanifem, aman yavrum, sen ne mübarek bir insanmışsın dedi. Anneciğim ne oluyor dedim. Hanifem dedi, sen Almanya'ya döndükten sonra ertesi hafta Cuma günü komşum, benim komşum ve o meczup görümcesi hepsi toplanmışlar, bana geldiler. Hanife Hanım yine mi geldi Almanya'dan? Hoş geldine geldik, hoş geldine geldik. Annem korkmuş, şaşırmış. Hayır benim kızım gelmedi demiş. Ama hayır demiş, az evvel bizim yanımızdaydı. Bizimle beraber rabıtadaydı, bizimle beraber zikir çekti. Gözümle gördüm diyormuş. Gözümle gördüm. Sonra annem bana şunu söyledi. Hanifem dedi, demek ki sen dedi evliyalara, o dedi evliyaların içine karışmışsın. Ben utandım, yine kendimden utandım. Yine utandım, utancımdan ter döktüm. Hayır dedim anneciğim, ben senin tırnağın bile olamam. Lütfen benim yanımda otururken utanıyor, hareket ederken utanıyor, beni bir şey zannetti. Şimdi değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, Bediüzzaman Hazretleri rahmetullah aleyhin Risale-i Nur'da, daha sonralı ben Risale-i Nur hizmetine girdikten sonra şunu öğrendim. İnsanın ruhu o kadar mübarek, o kadar seyyal, o kadar hızlı hareket ediyor ki ruh bambaşka bir, Allah katında bambaşka bir şey. Kişi oturduğu yerden Kabe'deki Hacerül Esved'in altına secde ederse orada secde etmiş gibidir diye okumuştum. Demek ki insanın ruhu nereyi düşünürse, nerede hayal kurarsa orada hazır bulunduğunu ve bu bizzat yaşadığım olay ile idrak ettim. Daha sonraları astral seyahat diye bir şeyler yaşanıyor. Sizler de görüyorsunuzdur. Sosyal medyada bundan çok bahsedilir. Gerçekten bu benim yaşadığım astral seyahat olmayabilir. Çünkü ben bilinçli olarak oradayım, seccademin üzerindeyim. Kendim hayalen gittim. Oralara bizzat gitmedim. Astral seyahatin farkı, Bazı işlemlerden sonra yattığın yerden kalkarak gidiliyor. Onu anlatmayacağım çünkü ben böyle bir şey yapmadım, yaşamadım. Astral seyahat yaşamadım. Ama tıpkı astral seyahatta bir yerlere hayal ederek gittim, tefekkür ederek beni orada kalp gözü açık olan meczup bir hanım görebildi. Başkaları görmedi. Bunu size anlatmak istememin bir sebebi şudur. Bunalıyorsanız, sıkılıyorsanız, üzülüyorsanız, ben bazen bazı kardeşlerimle ders esnasında sohbetten sonra kardeşlerime şunu söylüyorum. Hepsinin bir şikayeti var, bunalıyorlar. Onlara diyorum ki ben hayalen bir yerlere gidiyorum. İlle gitmem şart değil. Cennete hayal ediyorum. Ya kendime hayalen iki tane kanat takıyorum yahut cennete doğru bir merdiven dayıyorum. Merdivenlerden tırmanarak cennetin kapısına geliyorum. Kapıyı çalıyorum. Huri kızları bana kapıyı açıyorlar. İçeriye giriyorum. Hurilerle selamlaşıyorum. Onlarla kol kola cennet bahçelerinde geziyorum. Cennetin Tuba ağacına sarılıyorum. Cennetin Kevser havuzuna bardağımı daldırıp Kevser suyu içiyorum. Bunu hayalen yapıyorum ve içime bir huzur geliyor. Kabe'ye mi gitmek istiyorsunuz? Hayalen gidin. Resmini biliyorsunuz. Beytullah, Allah'ın evi. Evet, oraya hayalen gidin. Oralarda yürüyor gibi, tavaf ediyor gibi gezin. Ruhunuz aslında gider oraya. Belki bir beden ile gitmediğiniz için belki aynı duyguyu biz yaşayamıyoruz diyebilirsiniz. Ama ben inanıyorum ki ruhunuz oralarda dolaşır. Allah Resulü'nü anlatmamın bir videomda anlatmıştım. Esasen sebebi şudur ki hayalen Efendimiz ile buluşuyor, onun sohbetlerini dinliyorum ve inanıyorum ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni görüyor, beni tanıyor, ümmetim diyor ve bazı rüyalarımda kızım Hanife dediği gibi. O bakımdan değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, bu yaşadığım haleti ruhiyemi sizinle paylaşmak istedim. Olur ki sizler de benim gibi hayalen tefekkür edip sevdiğiniz o güzel yerlere, hatta cennetlere kadar gidebilir, gelebilirsiniz. Evet, kalbiniz, ruhunuz her daim cennet bahçelerinde gezer gibi mutlu olsun. Her daim güzel hayalleriniz Sizinle beraber olsun. Her daim güzel dualarınız ve muratlarınız Allah katında müstecab olsun. Bu Arefe akşamında ümmeti Muhammed'e sizlerle beraber dua ediyorum. Sizin manevi duygularınızın yanımda olduğunu, bana amin, amin Hanifana dediğinizi işitiyor gibi oluyorum. Rabbim acilen muaccelen şu güneşin kavuşma vaktinde, şu gurbet ellerde evvelen Gazze, Filistin ve bütün Myanmar, Araka ve nerede, Çin'de, Hindistan'da, Sri Lanka'da, dünyanın her bir köşesinde zulüm çeken ümmeti Muhammed'e acilen muaccelen ebedi saadetler ve zulümden kurtulup feraha ermeler, selamete ermeler, yavrularımıza ve ümmeti Muhammed'e helal kazanç, sağlık, sıhhat, saadet, ebeden daimen dua ediyorum ve Rahman ve Rahim olan Allah'a şu Arefe gecesinde hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım.